Yargıda dizinin yani senaryonun akması için izleyenleri muhtemelen bir ölüm daha bekliyor. Ilgaz her ne kadar katilin Burak olduğunu bilse de bunu ispat etmek bir hayli zaman alacak. Esasında Mehmetcan'ın bu noktada kilit bir rol üstleneceğini ve olayların onun ifadeleriyle çözümlenebileceğini düşünmekteyiz. Şimdi anladığımıza göre Haluk'un kesin olarak bu olaylara bir bağlantısı yok. Fakat Rafet, Tolga ve Çetin'in bu işte çok yakından bağlantıları var. Videonun girişinde belirttiğimiz gibi bizleri bir cinayet daha bekliyor. Muhtemelen kurban Ilgaz ya da Ceylin'in ailesinden biri seçilecek. İddialara göre diziden ayrılacağı iddia edilen Metin Amir'in öldürülmesi bekleniyor. Ailenin de ölümü muhtemel ama biz Metin Kaya tarafında yer alıyoruz. Bir de Derya Savcı'nın halen bu dizide neden rol aldığını anlamış değiliz. Bir amacı varsa şayet bu olaylarla bir bağlantısını görebiliriz. Dizide herkese biçilen bir rol varsa bu olayların bir ucundan Derya Savcı çıkabilir.